Merhabalar, on sekizinci ve on dokuzuncu yüzyıl felsefesinin ortaya çıkışından bahsediyor olacağız. Bu dönem felsefesi aydınlanma felsefesi olarak da bilinir. E, aydınlanma insanın içinde bulunduğu karanlık durumdan akıl yardımı ile çıkması olarak da tanımlanmaktadır. Aydınlanma felsefesi aklı ön planda tutarak tüm sorunların çözülebileceği düşüncesinin hakim olduğu bir e, çağdır ve bu dönemde Batı coğrafyasındaki e, köklü değişimler, Fransız İhtilali, sanayi devrimi gibi tüm dünyayı etkileyen olayların yaşandığı, e, aklın özgürleştirildiği bir dönem olarak tanımlanabilir. on sekizinci on dokuzuncu yüzyıl felsefesi bireysel ve toplumsal olarak Batı'da aydınlanmanın yaşandığı dönemdir. Aydınlanma kelime anlamı olarak bir şeyi netleştirmek, onun için onun üzerine düşünmek, onu açığa çıkarmak olarak da tanımlanabilir. Bu dönem düşünceli, düşünürleri aklı ön planda tutarak toplumu aydınlatmaya çalışmıştır. İnsanın aklı sayesinde tüm problemlerinden kurtulabileceği kabul edilmiştir. Akıl çağı olarak da isimlendirilen bu dönemde tüm ilgi insan kavramı üzerine yoğunlaştırılmıştır ve bu metafizik olmayan hiçbir konu ile bu dönemde ilgilenilmemiştir. Amaç toplum ve doğa bilimleri alanında gelişmek ve aklın yönlendiriciliğiyle bir dünya görüşü geliştirmektir. Bu dönemde Avrupa'nın sosyal, ekonomik ve politik alanlarda aklı ve bilime temel aldığı dönemdir diyebiliriz. Peki on sekizinci on dokuzuncu yüzyıl felsefesinin temel özelliklerini toparlayacak olursak akla kesin bir güven vardır ve bilimsel anlayış benimsenmiştir. Bunun yanı sıra monarşi yönetimlerine ve dini otoritelere karşı çıkılmıştır. Yeni sanat, felsefe ve edebiyat ekolleri ortaya çıkmıştır. Aydın, düşünür ve yazarlar topluma yön vermiştir. İnsan hakları ve düşünce özgürlüğü konuları ön plana çıkarılmıştır ve laik bir toplum düzeni benimsenmeye çalışılmıştır diyebiliriz. Şimdi kronolojik olarak baktığımızda bu dönem filozoflarına, Montesquieu'ya baktığımızda Fransız politik düşünürdür. yirmi yıl üzerine çalıştığı on sekizinci yüzyıla damgasını vuran Kanunların Ruhu adlı kitabıyla yasama, yürütme ve yargıyı birbirinden ayırmanın önemini vurgulamıştır. Bir diğer önemli filozofumuz Voltaire, Fransız yazar ve filozoftur. Fransız devrimi ve aydınlanma hareketine büyük katkıda bulunmuştur. David Hume, İskoç filozof, ekonomist ve tarihçidir. Genellikle İngiliz dilinde yazılmış en önemli filozoflardan biri olarak kabul edilmiştir. Aynı zamanda bir tarihçi ve deneme yazarıdır.
Jean-Jacques Rousseau'ya baktığımızda Cenevreli filozof ve yazardır. Siyasi fikirleri Fransız devrimini etkilemiştir. Düşünceleri özellikle devrimden sonra kurulan yeni devletin kalkınmasında, toplumun sosyal yapısında ve eğitim sisteminde etkili olmuştur. Immanuel Kant'a baktığımızda Alman filozof, Alman felsefesinin kurucu isimlerinden biri olmuştur. Felsefe tarihinin kendisinden sonraki dönemini belirleyici olarak etkilemiştir. Bentham'a baktığımızda İngiliz filozof, hukukçu, toplum reformcusu, insan hakları, rasyonel bir biçimde kendi çıkarlarını izleyen ve faydalarını en yüksek noktaya getirmeye çalışan canlılar olarak insanları tanımlamıştır. Fichte'ye baktığımızda ünlü Alman düşünür, felsefedeki en önemli kavrayışı, temel çıkış noktası kendi özgürlük anlayışıdır. Schopenhauer'a baktığımızda Alman filozof, yazar ve eğitmendir. Schopenhauer Alman felsefe dünyasındaki ilklerdendir ve dünyanın anlaşılmaz, akılsız prensipler üzerine kurulu nedenselliklerin olduğunu söyleyerek dikkat çekmiştir. Auguste Comte'a baktığımızda Fransız sosyolog, matematikçi ve filozoftur. Sosyolojinin babası olarak da isimlendirilir ve sosyoloji ismini ilk öne süren filozoftur. Kierkegaard'a baktığımızda Danimarkalı filozof ve teologtur. John Stuart Mill, İngiliz filozof, politik ekonomist, parlamento üyesi ve devlet memurudur. Karl Marx'a baktığımızda on dokuzuncu yüzyılda yaşamış Alman filozof, politik ekonomist ve bilimsel sosyalizmin kurucusudur. Nietzsche'ye baktığımızda Alman filolog, filozof, kültür eleştirmeni, şair ve bestecidir. Din, ahlak, modern kültür, felsefe ve bilim üzerine metafor, ironi, aforizmalarla dolu bir üslupla eleştirel yazılar kaleme almıştır.